Herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bir arızalı bir anfi var elimde. Hurdacının tezgahından aldım. Bakalım arızası nedir? Yapabilir miyiz? Yaparsak çok kuvvetli bir amfiye sahip olacağız. Hemen öncelikle şöyle arka etiketine baktığımızda araç anfisi markası Edison, modeli ED-604D. Burada 2400 Watt olduğunu da yazıyor. 4 kanal, 4 kanal MOSFET diyor. Power. Hemen bu kısımda power input, yani enerji vereceğimiz besleme kablolarının klemensleri bulunmakta. 12 volttan artı vereceğiz. Artı yazıyor. GND'den eksi vereceğiz ve deneyeceğiz. Şurada sigortanın bir tanesi eksik. Onu tamamlarız. Yeter ki çalışsın. Burada da 4 kanal çıkışımız var. Şöyle 2, 2, 2, 2, 4 tane kanalımız var. Amfimizi çevirdiğimizde hemen input girişleri burada. Öncelikle 12 volt bir verelim bakalım sıkıntı ne gözüküyor. 12 volt 15 amper bir trafom var. Öncelikle bununla bir artı eksi vereceğim ve bakacağım sıkıntı nedir. Şu kısım artıydı. Ve şu kısım eksiydi. Evet, şöyle. Verdiğim anda adaptör LED'i söndürüyor ve ateş çıkıyor buradan. Demek ki burada önce kısa devre var. O kısa devreyi kaldırmamız gerekiyor. Yani daha enerji bile veremiyoruz. Hemen kısa devreye geçiyor. Öncelikle bunu sökelim, bir içerisine bakalım. Bu amfiyi muhtemelen fişe taktılar. Direkt 220 volta taktılar. Yani tahminim o yönde. Şuradaki vidalardan anlıyoruz ki daha önce bu kart sökülmemiş. Sökülmemesi bizim için bir avantaj. Fazla kurcalanmamış. Evet. Şurada bir Ve kararma meydana gelmiş. Şurada bir kararma var, patlama var. İlk tespitimiz o. Yol patlamış. Bu patlamaya sebep olan unsuru bulacağız. Öndeki amblemin, Edison logosunun ledleri diye hatırlıyorum. Soketi ayıralım bundan. Şu kısımda hafif kararmalar var ve şurada bir patlak söz konusu. Öncelikle şurayı bir temizleyelim tinerle. Yolları daha iyi görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi karartıları sildikten sonra ortaya çıkan şu kısım, biraz daha yakınlaşalım. Şu kısma baktığımız zaman herhangi bir zarar var mı? Yol patlamış gözüküyor ama ölçü aletimizi kısa devre konumunda bakalım. Yolun bir ucu burada. Nereye geliyor? Şuraya geliyor. Yolun diğer ucu da şuraya geliyor. Bakalım. Buraya kadar sağlam yolumuz. Buradan buraya, şuraya kadar sağlam. Evet, gördüğünüz gibi buradan şuraya kopmuş. Yolumuz kopuk gözüküyor. Öncelikle bu yolu onarmamız lazım. Az önce yakın çekim almıştık. Şimdi uzaktan çekelim. Kısa devre konumuna aldım ölçü aletimi ve propları birbirine değdirdiğimizde ötüyor. Şurada yakın çekimde gösterdiğim ince bir yol var. Bu yola baktığımızda şuraya geliyor. Ve bu yol şurada kopuyor. Tam şu istikametten kopmuş patladığı için. Aslında bu yolun şuraya kadar gelmesi gerekiyor. Bu yolu tamamlayacağız.
Evet, şuradan sıfırdan geçse de bu yol çok ince bir yolmuş. Bakın bunlarla hiçbir bağlantısı yok. Ne bununla ne bu bacaklarla. Buradan da test edelim. Hiçbir bağlantısı yokmuş. Şurada incecik bir yolmuş. Bu kazıdık. PCB devrenin plastiği gözüktü. Tamamen kalkmış yani. Önce şurada da bir hasar var. Orayı onaralım. Daha sonra buradan bir yol yapacağız buraya. Öncelikle biraz flaks sıkalım. Evet, yolumuzu yaptık. Şimdi kısa devreyi bulalım. Öncelikle şu MOSFET'leri bir ölçelim. Şu iki MOSFET kısa devre duruyor. Evet, bunlar sağlam duruyor. Şu iki MOSFET'ten şüpheleniyorum. Onları bir deneyeceğim. Daha sonra takibe devam. Evet, şu iki MOSFET bakalım. Neymiş bunlar? Evet. Dediğim gibi bu bir MOSFET'miş.
Evet, kısa devre yok. Bunu tekrar yerine takalım. Devre üzerinde ölçmek yanıltıyor. MOSFET'lerimiz sağlam, ikisini de ölçtük. Şu entegreyi bir söküp bakacağım. Bakalım kısa devre kalkacak mı? Çünkü etrafındaki malzemeler de sağlam görünüyor. Şu entegreyi bir boşa alalım bakalım. Entegremizi söktük. Şimdi tekrar voltaj verelim, bir deneyelim. 12 volt. RAM'e de 12 volt vereceğiz. Gene de şase vereceğiz, eksi vereceğiz. Şu ikisi artıydı. Bakalım kısa devremiz kalktı mı? Evet, şu an adaptörümüz kesmiyor artık. Kısa devre şu anda kalkmış durumda. Voltajımıza bakalım. Evet, şase burası. Artı. Artı 12 volt. Artı 12 volt. Şimdi şuradan ledlerimize çıkış yapıyordu. Bu tam söylediğim gibi dostlarım. 12 volt yerine muhtemelen 220 volt vermişler. Şimdi ledlerimizi takalım. Ledlerimiz çalışması lazım şu anda. Çünkü bakın buradaki soket, hemen şöyle gösterelim. Şuradaki soket ledlerden sökmüştük az önce. Şimdi bakalım. 12 volta okuyoruz. Şu an ledlerimizin yanması gerekiyor. İlk arızamız. Evet, ledler yanmıyor. Şimdi bunları led tester'la ölçeyim. Şuradan. Bakalım ledlerimiz de gidik. 220 voltu verince bu bacaklardan muhtemelen ledler de yanmıştır. O zaman şu ledleri de sökmemiz gerekecek. Evet. Artı bu taraf. Bakalım. LED'lerin hiçbirinde tepki yok.
LED aslında bir diyot çeşidiydi. Daha önceden de bunu önceki videolarımızda söylemiştik. Diyot kademesini alıp ölçebiliriz. Bir tarafa iletecek, diğer tarafa iletmeyecekti. Ama artık iki tarafa birden iletiyor. Çünkü kısa devre olmuş. Diyot özelliğini yitirmiş. Şimdi bu ledlerin tamamını değişmemiz gerekiyor. Evet, ledlerimizi bulduk. Mavi 2, 4, 6, 7 tane söküp değiştirelim. Şimdi testimizi yapabiliriz. Evet, ledlerimizi değiştik. Yine yanmadı. Şu dirençlerden bir tanesi de patlak. Bunu da bulalım. Evet, bütün dirençlerini değiştirdim. Artımız sol taraftı. LED testerımızla tekrar bir voltaj verelim. Evet. Evet. Şimdi amfimizi getirelim. Entegremizi çıkarmıştık. Kısa devre ortadan kalkmıştı. 12 volt buraya gelmişti. Bakalım ledleri yakacak mı? Evet. Buraya kadar olan sıkıntımızı çözdük. Şu anda amfimiz 12 volt beslemeyi giriş yaptık. LED'leri yandı. Çalışır vaziyette fakat entegreyi söktük. İleriye voltaj gitmediği için herhangi bir ses çıkışı falan alamayız. Şimdi o entegreyi inceleyeceğim, ölçeceğim. Kısa devresini bulacağım. Yenisini sipariş vereceğim. Gelecek videoya öyle devam edeceğiz. Bunu toplayalım. Buradan ayırıp.
Evet dostlarım, entegrenin yerine şöyle bir entegre yuvası koydum. 16 bacaklıydı entegremiz. Yine 16 bacaklı bir yuva koydum oraya. Lehimledim. Arıza entegreden çıkabilir veya ileride yine bozulabilir. O yüzden entegre yuvası bizim için daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum. Evet, entegre yuvamızı da lehimledik. Kopuk yolumuzu tamir ettik. Şimdi entegremizi de takıp tekrar enerji vereceğim. Bakalım devremiz çalışacak mı? Arızamız muhtemelen entegreden diye düşündüm. 2 adet entegre siparişi verdik ve geldi entegrelerimiz. Yine bir tanesini yedek olarak sipariş verdim. Hani taktığımızda yanarsa yedeğimiz olsun. Üzerinden sökmüş olduğumuz entegremiz burada. Arızalı olduğunu düşündüğümüz. Evet, yeni gelen entegrelerimiz. Şimdi entegremizin üzerinde şöyle bir yuva var. Görmüş olduğunuz gibi. Entegre yuvasını da ona göre ayarladım. Şurada ufak bir kavis var. Gözüküyor mu? Hı. Şimdi o şekilde entegremizi oraya oturtturacağız. Entegremizin bütün bacakları oturduğundan emin olalım. Şimdi eksimiz çıkmış. Onu da bağlayalım. Şöyle dursun. Power lambamız burada. Adaptörümüzü 12 volt adaptörümüze enerjimizi veriyorum. Evet. Kesinlikle entegreden. Görmüş olduğunuz gibi yeşil power ışığımız da yandı. Şimdi eski entegreyi takalım. Tekrar görelim. Fişten çıkarıyorum. Hemen şu şurada dursun. Arızalı olan entegremizdi. Taktım yerine.
Arızalı olan entegremizi taktığımızda bu şekilde yapıyordu. Kısa devre olduğu için adaptörümüzü bile kısa devre korumasını alıyor. Evet. Arızalı olan parçamız buydu. Çıkardık. Bu entegrenin maliyeti bize entegre 10 lira. 15 lirada kargo ücreti 25 liraya gelmiş oldu. Ama bu ürünün sıfırı 500 lira şu anda. Tekrar enerji veriyorum. Şu anda power ışığımız da yandı. LED'lerimiz de yandı. Şimdi bir deneyelim. Toplamadan önce bir deneyelim. Daha sonra toplayalım. Şöyle bir tane hoparlör bağladım. Şimdilik şurada dursun. Şu iki çıkışa verdim. Girişler var arkadaşlar. Buradan hangi çıkışı kullandıysak buradan da o girişi kullanmamız gerekiyor. Bunu yine teferruatlı anlatacağım dostlarım. Şimdi bir deneme yapmak için böyle üstün körü kuruyorum. Zaten fazla çalıştıramam. Transistörlerimiz ısınır, anında yanar. Zaten bunun gövdesinin tamamen metal olmasının sebebi gövdesi komple soğutucu görevi görüyor. Evet, şu anda sistemimiz hazır. Stereo'ya çevirdim. Cep telefonundan deneyeceğiz. Öncelikle buna bir enerji verelim. Şöyle dursun. Yandığını da görelim, değil mi? Evet. Adaptörümü fişe takıyorum. LED'imiz yandı. Şu an hazır. Şu kabloda bir sıkıntı var.
I got scales all on my floor. I got money on the line, plus Clocking the galore. I got bitches kissing bitches, all them bitches go explore. I'm feeling way up.
Şimdi toplayabiliriz. Testimizi de yaptık. Daha fazla ısıtmayalım. Dediğim gibi MOSFET ve transistörleri yakabiliriz. Bütün emek boşa gidebilir. O yüzden bir an önce toplamamız gerekiyor. Çünkü metal gövde dediğim gibi tamamen soğutucu görevi görüyor. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi iki amfimiz vardı ve arızalıydı. Birlikte yaptık aslında. Gördünüz. Geldiğinde bazı yolları patlamıştı ve o patlama sebebiyle de entegremiz de yine arızalanmıştı. Muhtemelen ters voltaj verdiklerinden ya da ters voltaj verdiklerinden ötürü bu olay gerçekleşmiş ve bunu kaldırıp atmışlar. Biz de aldık bunu, değerlendirdik, kurtardık. Güzel bir amfi kutusu yapıp oto teybi ile birlikte güzel bir bağlantı yaparak bu amfinin bütün çıkışlarını kullanarak güzel bir ses sistemi yapabiliriz. Evet dostlarım, umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Videoyu beğenerek, yorum yaparak destek olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.